Kanalımıza hoş geldiniz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. İşte karşınızda son dönemde yeşil sahalarda yaşanmış en komik ve ilginç anlar. Pandemi yüzünden artık futbol maçları seyircisiz oynanıyor. Bunun yanında maske takma zorunluluğu da var. Portekiz'in Uluslar Ligi'nde Hırvatistan'la oynadığı maçı tribünden takip eden Cristiano ise maskesini takmayınca görevliler tarafından uyarılmış. Paris Saint-Germain'li Neymar'la videomuza çıkıyoruz. Yıldız futbolcu çıktığı bu maçta rakipleri tarafından sert darbelere maruz kalmış. İşte Neymar'ı çileden çıkaran o anlar. Yıldız futbolcu Mbappe mavi saçlarıyla müthiş bir penaltı golüne imza atmış. Peki siz Mbappe'nin mavi saçlarını beğendiniz mi? Antrenmana çıkan Real Madrid'li futbolcular kartopu savaşına başlamışlar. Kartopu savaşından muhabir ve kameramanlar da nasiplerini almış. Juventus'u Cristiano Ronaldo'da sıra. Juventus'lu futbolcunun yüzde yüzlük golü atamaması başta Ronaldo olmak üzere tüm taraftarları çileden çıkarmış. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde Bayern Münihli futbolcunun yaptığı hata yedek kulübesindeki futbolcuları gülme krizine sokmuş. Real Madrid maçındayız. Benzema ve takım arkadaşı arasındaki anlaşmazlık eminiz Madridli taraftarları çileden çıkarmıştır. Yine Brezilyalı yıldız futbolcu Neymar'ı izleyeceksiniz. Ama bu sefer karşımıza golleri ya da müthiş futboluyla çıkmıyor. Neymar'ı muhtemelen hiç bu kadar sinirli görmediniz. İşte sahanın karıştığı o anlar. Sırada yıldız futbolcu Zlatan İbrahimovic var. Maç öncesi İbrahimovic uzun bacaklarını kullanarak adeta şov yapmış. Şimdi ise Fransa milli takım soyunma odasındayız. Olivier Giroud maç sonrası arkadaşlarını tebrik ediyor. Fakat bu tebrik şekli Kylian Mbappe'yi pek memnun etmemiş. Yıldız futbolcu saçının bozulduğunu düşünüp biraz sinirlenmiş ve sonrasında saçlarını taramış.
Jürgen Klopp ve futbolcusunu keyiflendiren golü izliyorsunuz. Pandemi nedeniyle seyircisiz oynanan maçta yedek kulübeleri artık çok daha göz önünde. Kendi kendine çalım atan futbolcuda sıra. Yakınında rakip futbolcu olmamasına rağmen futbolcu kendini sert bir şekilde yerde bulmuş. V A R noktasında pozisyonu tekrar izleyen kaleci hemen arkasında duran Luis Suarez'e sarı kart göstermiş. Peki sizce Suarez sarı kartı hak etti mi? Bir önceki futbolcuya benzer şekilde yere düşen futbolcuyla videomuza devam ediyoruz. Gol sevinçlerini korner direğiyle beraber yaşamak isteyen futbolcular genelde buna pişman oluyorlar. İşte o futbolculardan bir tanesi. Bayrağı kıran futbolcu sonrasında sarı kart görmüş. Yok artık diyeceğiniz bir pozisyonda sıra. Kaleci topu oyuna sokmaya çalışırken kendi kalesine gol atmış. Futbolcular maç öncesi Black Lives Matter hareketine destek vermiş ve ırkçılığı protesto etmişler. Fakat bu iki futbolcu olan bitenden habersiz gibiler. Protestodan haberi olmayan bir diğer futbolcu. Durum geç olmadan futbolcu hemen geri dönmüş. Şu ana kadar atılmış en ilginç kafa golünde sıra. Kendi kalesine yanlışlıkla gol atan futbolcu gol sonrasında sinirlenmiş. Kendi kalesine gol atan bir diğer futbolcu da sıra. Kaleciye geri pas atan futbolcu kendi kalesine bu şanssız golü atmış. Son dönemde özellikle defans oyuncuları kendi kalelerine ilginç goller atmışlar. İşte o gollerden bir diğeri. Gelin bu şanssız golü farklı açılardan bir kere daha izleyelim. Yeşil sahada hakemler de pozisyonların içerisindedir. Zaman zaman da şu an izlediğiniz gibi şeyler yaşayabilirler. Şimdi taraftarları çileden çıkaran takımı izleyeceksiniz. Önce iki futbolcu birbirlerini yere düşürmüşler, daha sonraysa diğer futbolcu kendi kalesine gol atmış. Gelin o anları farklı açılardan bir kere daha izleyelim.
Barcelona ile Arsenal arasında oynanan maçta trajikomik bir an yaşanmış. Arsenal'li futbolcu kendi kalesine gol atmış ve bu gol Barcelona yedek kulübesini çok mutlu etmiş. Aynı anda sahada iki top olursa ne olur? İşte cevabı. Futbolcuların kafası epey karışmış olmalı. Hakemse bu pozisyon sonrası bir futbolcuya sarı kart göstermiş. Maça girmeye hazırlanan futbolcuyla dördüncü hakem arasında geçen bu anlar izleyen herkesi gülümsetmiş. Eğlenceli bir antrenmandayız. Takım arkadaşlarının aksine birbirlerine doğru koşmaya başlayan iki futbolcu birbirlerine çarpıp yere düşmüşler. Saha kenarında yüzüğünü çıkarmaya çalışan futbolcu yüzüğünü kaybetmiş. Bunun üzerine tüm takım yüzüğü bulmak için seferber olmuş. Neyse ki en sonunda yüzüğü bulmuşlar. Rotamızı Hollanda milli takımının yedek kulübesine çeviriyoruz. Maçtan çıkan Memphis Depay'la takım arkadaşlarının arasında geçenler izleyenleri epey gülümsetmiş. Futbol maçı bir anda voleybol maçına dönmüş. Hakemse olaya müdahale ederek futbolcuları uyarmış. Sıradaki futbolcunun başı korner direğiyle belaya girmiş. Gelin o anları bir kere daha izleyelim. Yeşil sahada sık sık karşılaştığımız bir pozisyonda sıra. Yanlış zamanda topa müdahale eden kaleci, kalesini boş bırakmamak için rakibine sert müdahalede bulunmuş.